Evinizde çocuklar, evinizde çocuklar, çikolatalar, püskevitler, çikolatalar, püskevitler, çikolatalar, püskevitler.
Bahçeli'den püskevit açıklaması.
Ben yoksul çocuklarımızın anladığı dilden konuşuyorum. Püskevit demesini de biliriz, püskevit demesini de biliriz.
Geçtiğimiz günlerde bir mitingi sırasında MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin kullandığı püskevit bir fenomen haline geldi.
O çocuk aklından geçiriyor. Benim de bir çikolatam olsa, benim de bir püskevitim olsa diyor. Benim de bir püskevitim olsa diyor. Anne bana niye almıyorsunuz diyor. Bizde niye yok diyor.
Hatta remix videosu bile yapıldı. Bu video binlerce kez tıklandı.
Evinizde çocuklar, çikolatalar, püskevitler, çikolatalar, püskevitler. Bizde niye yok diyor.
İşi abartanlar bile oldu. Püskevit ünlü çizgi karakterlere de uyarlandı.
Çocukların elinde çikolatalar, püskevitler.
Ne oldu?
Televizyonun karşısına dizilmiş oturuyorlar. Anne bana niye almıyorsunuz? Bizde niye yok?
Ama Bahçeli bundan rahatsız değildi.
Ben bunu yakinen takip ediyorum ve çok da memnun oluyorum. Hiçbir eleştiri de o konuda kendim almıyorum.
MHP lideri bu konu hakkında suskunluğunu Tekirdağ'da bozdu.
Ben yoksul çocuklarımızın anladığı dilden konuşuyorum. Püskevit demesini de biliriz, püskevit demesini de biliriz.